Muratpaşa Belediyesi ilk ve ortaokul çağındaki çocuklar için okul beslenme menüsü hazırladı. Çalışmaları yerinde inceleyen Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, aşevinin günde bin beş yüz kişiye gıda yardımında bulunduğunu aktardı.
Günde bin beş yüz kişiye gıda yardımımız var aşevimiz üzerinden. Şimdi biz çocuklarımız için, yani okul çağındaki sosyal yardıma muhtaç ailelerin, ihtiyacı olan ailelerin, dayanışmaya ihtiyacı olan ailelerin okul çağındaki çocuklar için ayrı bir uygulama başlattık. Biz de e, dayanışmaya ihtiyacı olduğuna ilişkin dosya bulunan ailelerin çocuklarını haftada beş gün, bir gün önceden okul menüsü e, bırakacağız evlerine. E, bunun e, işte diyetisyenlerimiz hazırladılar. Belli bir kalori, belli bir besin dengesi gözetilerek haftada beş gün okul e, yiyeceği bırakacağız. E, şu an üç yüz üç çocuğumuzla başladık.
Muratpaşa Belediyesi'nin eğitim öğretim yılı boyunca devam edecek projesi için yemekler belediyenin aşevinde hazırlanıyor.